Selam. Evet, bugün evde muz ile orkide besini yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Neden muzu seçtim? Onun da açıklamasını yapayım. Ben genellikle çiçeklerime ve orkidelere hangi besinin yaradığını bulup ona göre vitamin yapıyorum evde diyeyim. Bunu nasıl belirliyorum? Açıkça söyleyeyim. Şöyle elimde her zaman kullandığım bir orkide besini var. Yani ağırlıkta <laughs> orkideler olduğu için. Bunun arkasında bakın NPK diye ya da şöyle göstereyim, sanırım biraz parlıyor. Vitaminlerin oranları var. Oraya bakıp ona göre hangi besinde hangi vitamin var bulup araştırmalarla birlikte kendi çiçeklerime besin uyguluyorum. Tabii ki bunu da kullanıyorum. Ama doğal olanları tercih ediyorum. Şimdi sizler için muzdan orkide besini yapmayı göstereceğim. Ama şöyle söyleyeyim, bunu çok fazla kullanmıyorum. Yani ayda bir defa falan yapıyorum diyeyim size. Ya da 1,5 ayda bir. Yani mesafeyi uzun tutuyorum. Çünkü canlı organizma olduğu için, yani normal bu gübreye çeviriyor arkadaşlar. Ve gübreye çevirince de maalesef ki çiçeklerde sineklenme yapıyor. O yüzden her şeyi çiçeklere dökmüyorum ve besin olarak kullanmıyorum. Bana geri dönüşlerde de hep aynı şeyler oluyor. Biz işte gördüğümüzü, duyduğumuzu uyguladık ama maalesef ki sinekler var. Nasıl kurtarabilirim, ne yapabilirim diye bir sürü soru geliyor. Onun için tekrar size rica ediyorum. Lütfen uzun aralıklarla kullanın. Sineklenmeyi önlemek için çok fazla kullanırsanız gübreye dönüşür ve bu da sinek yapar. Şimdi yapımına geçelim. Şöyle bir kavanoza ben içme suyu koyuyorum. Yani hazır aldığımız su, çeşme suyu değil arkadaşlar. Çeşme suyunda klor olduğu için maalesef ki çiçeklere zarar veriyor. Onun için şöyle yediğimiz muzları ben kabuklarını şu şekilde bir bıçak yardımıyla şöyle kazıttırıyorum arkadaşlar. Daha sonra bu suyun içine ekliyorum. Şöyle hızlı hızlı yapayım.
Muzları da içini karartmamaya özen gösteriyorum. Çünkü biliyorsunuz ki meyvelerde kararma çürüme sebebidir. Yani çürüdüğünü gösterir. O yüzden pek fazla karartmadan şöyle alıyorum. Ve şuna da dikkat edin. Bunu yaptıktan sonra böyle uzun günlerce bekletmeyin. Asit oranı çoğalır ve çiçeklerinize zarar verme ihtimali çok fazla. Yani taze taze kullanmanızı öneririm. Evet, bu şekilde bakın. Şöyle kavanozun içine koydum ve güzelce karıştırdım. Dedim, bunu akşamdan yapabilirsiniz. Ertesi güne sulayabilirsiniz. En fazla bir gün bekletin. Bu şekilde yaptıktan sonra her zamanki gibi sulamamıza dış kabına koyarak şöyle döküyorum ve çiçeği oturtuyorum. Yarım saat kadar bekletiyorum. İyice kabuklar orkide toprağı suyu çeksin diye. Çekerse nem oranını daha iyi ayarlıyor ve daha uzun süre sulamıyorsunuz diyeyim. Bu şekilde yarım saat kadar bekletiyorum. Bunun oranı ne kadar derseniz herhangi bir oran yapmıyorum arkadaşlar. Yani elime geçen işte muzu hemen suya koyup içini, dışını koymuyorum çünkü yani suyun içine koymuyorum. Neden derseniz çünkü çoğunda kimyasal var dışında. O yüzden de suya geçsin istemiyorum. Sadece içindeki besinleri şöyle kullanıyorum. Evet, yarım saat bekledikten sonra çıkartıyorum. Ve böyle dediğim gibi ayda bir, 1,5 ayda bir yapıp gerekli orkidenin besinini almasını sağlıyorum. Sizler de denerseniz faydasını göreceksiniz ve lütfen püf noktalarına da dikkat edelim. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.